Kanalda. Hadi bakalım siftah aç. Gel anlat bakalım neler yaptın. Atletin içine koy kızım.
Değil.
Gel bu tarafa gel.
Elbise gibi.
Elsa gibi mi?
Hmm.
Al şunu beni çek şimdi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamın kombinini çekiyoruz.
Evet.
Böyle Aslan Baba ve yedinci katı
Yedinci katı ne?
kıyafet
Hmm.
ve Barbie'miz, şort, montu ve eteği.
Ver. Anlat bakalım. Tamam şimdi anlat bakalım neler yaptın.
Eteği
Neylerle yaptın bir anlat bakalım. İsmi ne şimdi bunun bebeğin?
Barbie.
Evet.
Sadece Barbie.
Hı hı.
Bunu şimdi bu bunu e, bu Ken'in tişörtü, bu da Ken'in e, montu, bu da e, Barbie'nin eteği.
Hı hı. Hmm.
Şimdi saçını da ben bağladım. Bağlamayı çok seviyorum.
Evet.
Ben bağlamayı seviyorum. Annem bağlamayı ben sevmiyorum.
Hı hı.
Şimdi burası da Barbie'nin evi. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Barbie şakacıktan geliyormuş.
Hı hı.
Şimdi onun balerin kursu var. Hangisi balerin uygun? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Bu.
Hayır.
No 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 no.
Balerinde böyle etek olmaz. Bu olur.
Hangisi olur? Evet.
Barbie'nin kursu. Yani elbisesi. Bakın çok güzel. Şimdi Barbie'mizin montunu çıkartıyoruz. Ya bir de böyle çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Tam bir kombin iyi. Kötü şeyler gözüküyor.
<laughs>
Kafayı mı yedin Cemre? Şimdi montumuzu şimdi şöyle katlayacağız.
Evet.
Çantamızı şöyle koyalım.
Hı hı.
Tişörtümüzü de katlayalım. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle katlıyoruz. Şunları da katladık mı? Tamam. Şimdi şöyle koyacağız çünkü geliyor. Şimdi giydiriyorum. Hı.
İşte arkadaşlar balerin kostümü hazır.
Aa, ne güzel oldu.
Şimdi
Üstünü de giydir biraz bence.
neden?
Üstü çıplak gibi oldu.
Bura.
Hı hı.
Yok yok. Sıra bunda. Bu da şakacıktan tişört olacak.
Hı hı.
Şimdi önce şunu çıkartalım birazcık. Evet. Şöyle çıkarttık. Şöyle giydirelim.
Evet. Balerin mi yapıyorsun şimdi onun bebeği?
Evet böyle.
Barbie. Barbie balerin olacak arkadaşlar şimdi.
Evet.
Cemre tasarım yapıyor şu an.
Şimdi eteğini giydiriyorum. İsterseniz siz de bir tane kardeşiniz uyuyunca, bir tane kardeşiniz varsa annesi ama babası uyu uyusun. Sonra da güzel güzel gizli gizli oynayabilirsiniz.
Hı hı. Kardeşler yaramazlık mı yapıyor hep?
Evet. Hep yaramaz yaptığını biliyorum. Aa, yırtık olmuş.
Olsun, olduğu kadar. Bakın kardeşimiz, küçük kızımız Ela odayı dağıttı yine. Böyle dağıttı. Sen odayı dağıttın. Neyse. Hı hı. Dağıttın işte. Tamam, dağıtmadın, dağıtmadın, tamam.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar birazcık böyle kombin oldu ama bence çirkin. Bakın. Sıra geçelim. Hmm, Rapunzel.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar ben şunun bir elbisesini çıkartmaya çalışıyorum ama olmuyor. Şimdi çıkarttım. Şunu da hızlıca çıkartmak istiyorum. Şu Rapunzel'imiz işte bu.
Hı hı. Rapunzel elbisesi o mu?
Evet. Sonra elbisemizi giyeceğiz ve saça devam edeceğiz. Ejderhamız burada.
Tarafı.
Makyajı var, aynası var.
Şurada aynanın yanında şuradaki.
Hı hı.
Hocam nasıl?
Çok güzel.
Elen'inkini de sürdüm. Ben buraya süremedim de.
Hı hı, gördüm. Hı hı.
Biraz süremiyorum. Vazgeçtim. Sadece hep buraya sürüyorum. Yani hep buraya sürüyorum da. Şu, bir şuraya, şu parmağıma bir de şu parmağıma sürüyorum da. Taşıyorum. Ya bu, bak böyle sürerken taşıyorum.
Hı hı.
Sen o ilaçtan değilsin. Nerede buldun gel onu, nerede buldun? Bir de kaçmaz mı? Bir de kaçmaz mı?
Şimdi masamıza oturtacağız. Şimdi,
Orada canlı yayında sanırım.
şimdi, şimdi arkadaşlar Barbie'mizin saçlarını açtık. Şimdi gelin sizler birlikte koltukta yapalım. Şimdi arkadaşlar şimdi ben bu saçları tarayabileceğim. Tarayacağım. İşte tarayabilirim. İnşallah zor da örebilirim. Şöyle. Ne yapmaya çalışıyorsun baba? Orada aynı reklam gidiyor.
Canlı, canlı yayın yaptım.